Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir apartman var.
Welcome to PapoTown Apartment.
Bakın, komşuculuk oynuyoruz.
Wow, these apartments.
Wow.
Bakacağım ben şimdi.
Wow, these apartments look great. Which style do you like?
Aa bak şurada bir tane şey var mesela. Kaplancık var. Onun evine gidelim. Ocakta yemeği pişiyor. Oh kıtır kıtır da yedi. Kafana değil eline eline okusana. Okumuyor arkadaşlar. Hemencecik içti. Ay ne tatlı kıyafetler. Evcil hayvanı da bir bukalemunmuş. Bakın. Renk değiştiriyor. Bunun yatağı var mı? Bu şeyin kaplancı. Evet dolaplı hem de bayılırım böyle dolaplı yataklara. Dolaplı yatakmış arkadaşlar. İçinde bir şeyler var mıdır acaba?
Great job.
Dolabının. Bak kıyafetler, oyuncaklar falan var. E bunu biz kuramıyor muyuz? Evet işte böyle. Tekrar asalım kıyafetini oraya. Şunu as. Aa asılmıyor ona. Peki tamam. Ay güneşin güzelliğine bakın. Bu da böyle bir oyuncak. Bu ne? Gözlük zannettim ama değilmiş. Kapatalım geri dolabını. Yumurta var.
Yumurtayı kırmak istemiştim ben. Neyse al hadi al. Yumurtaların hepsini yedi arkadaşlar. Olur mu böyle şey ya? Hemencecik içiyor kahveyi de. Tamam tamam. Pirinç koysak. Kapağını da kapattım. Ne biçim yemek? Böyle yemek mi olur ya? Gel hadi sen de bir banyo yap bakalım. Kitap bırak ıslanmasın. <laughs> Arkadaşlar. Banyoya bayılırım. Çişin var mı çişin? Çişini yap eğer varsa. Şu ne? Şunu da bir yapalım bakalım. Bence bu buzdolabı. Evet. Ay ne kadar güzel puantiyeli buzdolabı. Bayıldım. Hem de yeşil renk. Kaplanın evini yapmadık. Demek ki kaplanın evi yeşil renkler çoğunlukta.
Great job.
Oo, karpuzlar. Meyve suları. Sandalyeyi de boyayalım. Tamam. Harika bir sandalyeymiş. Bayıldım.
Way to go! We need more furniture.
Dolabı geri kapatsaydık ya.
Great job.
Bu da televizyon mu arkadaşlar? Bence televizyona benziyor. Yo, televizyon dolabı. Bakalım onun içinde neler varmış.
Nice work.
Oo, şapka, taç. Bu ne? Dergi. Üzerinde bir fotoğraf. <laughs> Bu ne biçim? Hmm, çok komik. Ocağın altı hala yanıyor. Lavabosu doldu, geri aktı neyse ki.
Yemek pişsin. Bir tane gözlük var şurada. Gözlüğü takamıyor muyuz? Takamıyoruz herhalde. Yo, taktık. Ama ikisini bir arada takamıyoruz. Tamam. Ben en çok tacı beğendim. Hangi arkadaşını çağırsak yanına? Maymunu çağıralım.
Hi, I'm Zoe.
Maymun al sana yemek. Afiyet olsun. Dolapta da bak çok güzel karpuz var. Sana karpuz da vereyim ben. Kapanmıyor dolap. Bir tane de içecek iç. Heh, tamam, kapandı arkadaşlar. Şu halıyı da yapalım. Çok merak ettim halının desenini. Ne kadar desenli bir halı. Şuralar kaldı. Başka neresi kalmış? Şurası kalmış. Ne kadar renkli desenli bir halı.
Great job.
O rengarenk. O zaman koltuğu da yapalım. Koltukta renkli mi onu merak ediyorum. Pembişmiş koltuk. Hem de her yeri çok pembe. Ay bu kadar pembe koltuk hiç sevmem. Üzerine biraz daha renk koysaymışsınız keşke.
Way to go! We need more furniture.
Heh, işte yastıkları renkli en azından.
Great job.
Beğendim arkadaşlar. Bunun da evini beğendim.
Wow! These apartments look great! Which style do you like?
Bakalım. Bir de bunun evine gidelim bakalım arkadaşlar. Oo, bunun da yemeği pişiyor. Tencerede ne var? Hiçbir şey yok. Ocakta et pişiriyor ama. Bir tane de pişirmiş. Afiyet olsun. Burası hem banyosu hem tuvaleti. Ne kadar küçükmüş bunun evi. Aa, uzaylı kıyafetler. Astronot kıyafeti vardı, gördünüz mü? Bunun evi çok değişikmiş. Başlığını da takalım. Bunlar ne? Küçük uzaylılar. Çok ilginç arkadaşlar. Burada bir teleskop var. Ay, bunu boyamak da zor, küçücük küçücük.
Ay teleskoptan dışarıya bakabiliyor muyuz? Bakabilseydik çok iyi olurdu, gökyüzünü rahatça görebilseydik.
Great job.
Ee, göremiyoruz arkadaşlar. Bu ne? Burada bir uzaylı var. Evet, gerçekten uzaylı. Dişleri bembeyaz. Kendi turuncu. Kulakları da turuncu ve pembe. Kolları, bacakları da pembe arkadaşlar. Gözleri de kahverengi gibi bir renk. Bıyıkları da var. Ne kadar değişik bir uzaylı. Çok tatlı tavşana benziyor. Ama çok dişi var bunun. Tavşanların iki dişi oluyor.
Super.
Bakalım. Şu çiçeği de yapalım. Kelebekli galiba. Evet. En zor çiçek bunun evindekiymiş arkadaşlar. Diğerleri çok kolaydı. Son altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu. En zor çiçek bundaydı ama en güzeli de buymuş. En çok bunu beğendim ben.
Way to go. We need more furniture.
Şunu da boyayacağım arkadaşlar. Bu da minik bir uzaylıya benziyordu. Yok, koltukmuş bu yahu.
Super.
Çok güzel bir koltukmuş. Bayıldım. Bunu oturtacağım şimdi kaplanı.
Nice work.
Nerede o? Ha, kaplan değildi. Bu maviş minnoştu. Tamam. Aa, burada bir şeyler var. Kelebekler hareket ediyor. Burada minik bir oyuncak var.
İşte bu bir uzaylı oyuncak olmalı. Üç tane gözü var çünkü. <laughs> Çok da çirkinsin, kusura bakma.
Nice work.
Arkadaşlar ben Papo World'un bu oyunuyla çok eğlendim. Umarım siz de benim gibi eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz lütfen videomu beğenin ve kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kurula kendini.